Merhabalar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızın ırklar köşesinde Border Collie ırkı köpekleri tanıtmaya çalışacağım size. Border Collie'ler Türkiye'de son dönemlerde popüler olmaya başlayan ırklar arasında ve biliyorsunuz tüm dünyada köpek ırkları arasında eğitilebilirliği en yüksek olan köpek ırk özelliği, özellikle eğitilebilirliğinin çok yüksek olması ve iyi bir iş köpeği olması. Bu köpek özellikle Avrupa'da, Amerika'da ve Kanada'da sürü gütmede kullanılan bir köpek. Çünkü çoban köpeği, fakat bizdeki çoban köpeği algısından biraz farklı. Bazen insanlar şunu sorabiliyorlar. Kangal da bir çoban köpeği, Alman çoban köpeği de bir çoban köpeği, Border Collie de çoban köpeği ama davranışsal olarak birbirlerinden çok farklılar. Neden diye? Çünkü Border Collie'ler sürüyü gütme hedefli olan köpekler. Yani kanalize oldukları ve odaklandıkları sürü. Ama örneğin Kangal içinde odaklandıkları sürünün dışı, yani dışarıdan gelecek tehlikelere karşı sürüyü korumak. O yüzden Kangallar da çoban köpeği ama flock guardian diye geçer. Yani sürüyü koruyan, garde eden anlamında. Border Collie'ler ise sürüyü güden, yani hedefleri sürü düzenini oluşturmak, sürünün bölünmesi, toplanması gibi görevlerde çobanla birlikte işbirliği yapmak. Bu köpek özellikle vücut dilini çok iyi kullanan bir köpek ki sürüyü yönetebilecek kadar vücut dilini iyi kullanabilen bir köpek ve güzel ses ve vücut dili takip edebilen bir köpek. O yüzden eğitilebilirliği çok yüksek bir köpek. Tabii sadece çoban köpekliğinde değil, aynı zamanda birçok köpekli sporlarda yüksek başarı elde edebilen bir köpek. Örneğin çeviklik parkurlarında, agility'de çok başarılı bir köpek. Köpekli frisbee sporunda çok başarılı olan bir köpek. İtaat yarışmalarında ve sınavlarında çok başarılı olan bir köpek. Aynı zamanda numara eğitimlerinde, trick training'de fiziksel avantajları da olduğu için oldukça başarılı olan, öğrenme kapasitesi çok yüksek olan bir köpek. Dolayısıyla da Border Collie'ler hem çok iyi pet dog olabilen, yani aile köpeği olabilen köpekler, hem de çok iyi iş köpeği olabilen köpekler. Ancak tabii ki bazı özelliklerini bilip ona göre hareket etmek gerekiyor. Ne gibi? Bu köpek ciddi anlamda takıntılı bir iş köpeği. Yani iş yapmak, çalışmak bu köpeğin mental algısında bir takıntı. Dolayısıyla da bu takıntının doyurulması çok önemli. O yüzden bir Border Collie'niz olduğu zaman bir kere aktif bir insan olmalısınız ve aktif biri olarak onunla interaktif diyaloglarınızı hiç eksik etmemelisiniz. Onunla günlük düzenli egzersizlerinizi mutlaka yapmalısınız. Egzersiz kısmı bu işin çok çok önemli. Eğer düzgün egzersiz olmazsa bu ırk birçok davranış problemini, özellikle stereotipik davranışları çok kolay şekillendirebilen bir ırk. O yüzden çok dikkat etmeliyiz. Irkın orijini ve kökenine gelirsek, ırkın orijini Büyük Britanya, yani İngiltere bölgesi, Galler, İngiltere, İskoçya, İrlanda, bu bölge bu ırkın orijinini oluşturuyor. İyi örnekleri bu bölgelerden köken almakta. Dolayısıyla da orijin olarak bu bölgeleri gözlemliyoruz ama tabii ki dünyanın her yerine iyi bir iş köpeği, iyi bir çoban köpeği olarak yayılmış durumda. Her sene çok büyük yarışmaları olur, sürü gütme yarışmaları ve çok prestijli yarışmalardır.
Bu yarışmalarda hep başı çekenler Border Collie'ler olur. Dediğim gibi birçok görevde de kullanılabilen köpekler, özellikle arama kurtarmada, dedektör köpek olarak da Border Collie'ler tercih edilir. Bu ırkın birçok renk varyetesi vardır. Burada gördüğünüz gibi örneğin Zippo siyah beyaz bir Border Collie. Bunun kahverengi beyaz olanı, kırmızı beyaz olanı, lilyak merle dediğimiz dağınık renkli olanı, blue merle dediğimiz renkte olanı, bunun haricinde tricolor dediğimiz 3 renk olanı falan gibi birçok renk varyetesi ve çeşitli tüy uzunluklarında olabiliyor. Örneğin Zippo orta derece tüy uzunluğu olan bir Border Collie. Çok daha uzun tüylü olanları, tamamen smooth dediğimiz tamamen tüyleri kısa olan Border Collie'ler de var ve Rough Collie, yani o klasik Lassie diye bilinen köpek Rough Collie'ler ve Bearded Collie'lerle ve Smooth Collie'lerle de yakın akraba olan köpeklerdir. Ama içgüdüleri en yüksek olan aralarında Border Collie'lerdir. Özellikle sürü gütme konusunda içgüdüleri çok kuvvetlidir. Söylediğim gibi birçok renk varyetesine sahip olabiliyorlar. Birçok tüy uzunluğu yapısına da sahip olabiliyor Border Collie'ler. Soğuk hava ve sıcak havaya karşı toleransları oldukça yüksek Border Collie'lerin. O yüzden çok iyi iş köpeği olabiliyorlar. Her iki hava şartına da uyum sağlamaları mümkün olduğu için ve iş yapabilirlikleri yüksek olduğu için. Dişiler ortalama 13 kilo, 13 ile 20 kilo arasında olabiliyor. Erkekler de 15 ila 22-23 kilolarda olabiliyorlar. Bu ırkın da birçok ırkta olduğu gibi show line'ı ve working line'ı var. Yani daha çok fiziksel özellikleri ön planda olan, görsel olarak daha güzel olanlar, daha iri olanlar ve iş yapabilirlikleri ileri olanlar. Border Collie'de çok dikkat edilen, Border Collie üreticileri eğer working line üretici ise fiziksel özellikleri kesinlikle önemsemez. İşte yüzünün akıtması simetrik değil falan önemsemez. Doğru ortopedi ve doğru vücut dilini gördüğü anda o onun için Border Collie'dir. İş yapabilirliğinden istifade etme hedeflidir, zekasından istifade etme hedeflidir. Dolayısıyla da bizim Border Collie'de daha çok dikkat ettiğimiz şey doğru anatomi olsun ama fiziksel özelliklerinin çok güzel olması olmaması bizim için çok çok önemli değildir. Ama tabii ki Showline takipçileri bu fiziksel özellikleri de kıstas olarak bünyelerine katıyorlar. Bu arada Border Collie'lerin bir takım genetik hastalıkları var. Aslında sağlam bir ırk hastalıklara karşı ama yine de genetik hastalık taşıyabiliyor. Ne gibi? Yine kalça displazisi birçok ırkta olduğu gibi, dirsek displazisi ve bu ırka çok spesifik olan hastalıklardan bir tanesi de PRA dediğimiz göz anomalisi, retinal bir anomali. Bunu genetik olarak taşıyabiliyor. Dolayısıyla da bu ırkı edindiğimizde genetik olarak yatkın olma ihtimali olan hastalıklarından da haberdar olmak ve ona göre bu ırkı beslemek gerekiyor.